Neden asker kışladan geç çıktı? Yani daha otuz saat e, bekletildi gördüğümüz kadarıyla.
Eee
Hazırlıksız mı? Ekipmanı mı yoktu?
Hazırlıksızdı. Çünkü Emasya protokolü iptal edildiği için böyle bir görevi de yoktu. Görevi olmadığı için de böyle bir planlaması da yoktu. Hazırlığı da yoktu. Bakın on yedi Ağustos'ta yine kendi raporu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin diyor ki depremin meydana geldiği on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz günü saat üç sıfır beşten itibaren, yani üç sıfır ikide oldu ya deprem, üç saniye sonra hissettikleri andan itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri düğmeye basmış.
Evet. Evet. Evet.
Türk Silahlı Kuvvetleri Tabii Afetler Yönergesi çerçevesinde başta Genelkurmay Başkanlığı olmak üzere Karadeniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları ile Jandarma Genel Komutanlığı'nın Tabii Afetler Koordinasyon ve Değerlendirme Merkezlerinin tüm birimleriyle yirmi dört saat esasına göre faaliyete geçildi.
Evet.
Yani üç saniye sonra düğmeye basıyorlar ve yirmi dört saat esasına göre faaliyete geçiyorlar.
Evet.
Ve biraz önce okuduğum o muazzam malzeme parkıyla, ekipmanla s-, s-, sahaya çıkıyorlar. E bu tabii ki büyük fark yarattı.
Peki bugüne baktığımızda, bugünü konuşacak olursak nasıl? Yani e, de askerin hazırlıklı olmadığını iddia ediyorsun. Diğer taraftan devlet hazır mı buna? AFAD dediğimiz bir kurum var mesela. Bu hazır mı AFAD?
AFAD tabii ki kendine göre hazır. Ama yüzyılın afetinde AFAD ne yapabilir ki? Tek başına asker kalsa ne yapabilirdi ki?
Hmm.
Tek başına sivil toplum kuruluşları, AKUT gönüllüler olsa ne yapabilirdi ki? Topyekün mücadeleye ihtiyacımız vardı. Topyekün ilk andan itibaren bütün imkan ve kabiliyetlerimizi seferber etmemiz gerekirdi.
Peki bir soru aklıma geldi.
Bunu yapamadık.
Karşılıklı soru cevapla gidelim. Merak ettiğim çok şey var. Sözünü de kesmek istemiyorum ama soru cevapla deşecek olursak daha iyi olur. Ya biz deprem bölgesinde yaşadığımızı biliyoruz zaten. Bak profesörler, yabancı yerlisi böyle söylüyor hepsi.
Hem de nasıl.
Peki tamam, e, binaları, şehirleri ona göre değiş-, değiştiremedik, dönüştüremedik ama en azından deprem olacağını biliyoruz. Neden bu konuda daha sağlıklı, daha geniş, daha böyle e, profesyonel ekipler bu geçen süre içerisinde, yirmi beş sene içerisinde geliştiremedik?
Vallahi aslında geliştirdiğimizi de işte harcadık bozuk para gibi. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Emasya protokolü zaten tamamen tecrübe üzerine inşa edilen bir yapıydı. Her yaşanılan afetten sonra tecrübesine yeni şeyler ekledi ve sistemini daha da mükemmelleştirdi. Ama maalesef yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ö-, organize gücü, gücü olmadan, koordinasyon kabiliyeti, insan gücü ve malzeme parkı olmadan, deniz, hava ve kara gücü olmadan bu tür afetlerle başa çıkılamaz. Öyle bir şey mümkün değil. on bin tane, on beş bin tane, yirmi bin tane kurtarmacıyla mı yapacaksınız? Hadi kurtarmacınız var. Nasıl ulaştıracaksınız bölgeye?
Nasıl ulaştın?
Karayolu kilitlendi. Trafik bitti. Gidemiyorsunuz. Kahramanmaraş'a ne girebildiler ne çıkabildiler. Kilit yani. Hiçbir şekilde ilerleyemedi saatlerce araçlar. Hepsinde böyle. Hava gücü lazım.
Peki yerel bazda, yerel bazda mesela Kahramanmaraş, Antakya buralar önemli deprem merkezi.
Helikopter lazım.
İstanbul, İzmir, hep o bölgeden konuşalım. Diğerlerini boş ver. E, oralarda büyük tesisler, büyük hangarlar yapılsa, olası depreme karşı e, teçhizat oralarda yığılsa, yani deprem olacağı biliniyor Adıyaman'da, Adana'da vesaire. Bunları, bunları da yapmamışız biz anladığım kadarıyla. Bölgesel anlamda veya yerel anlamda da bir önlem almamışız.
Aslında AFAD'ın tabii çok devasa binaları ve depoları var. Ama bu iş e, malzeme depolamakla, kurtarma malzemesi yığmakla olacak bir şey değil ki. Bu bir lojistik meselesi. Yani savaş da günün sonunda bir lojistik ve takat meselesidir. Yani sizin ne kadar direnç gücünüz var, ne kadar sürdürebilirsiniz bu işi, ne kadar altyapıyı besleyebilirsiniz, lojistiğinizi besleyebilirsiniz meselesidir. E bu da bir tek Türk Silahlı Kuvvetleri'nde var sınırsız bir kabiliyet. Bunu devre zaten yani Cumhuriyeti kuranlar ve yönetenler gayet akıllı bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde asıl işi Türkiye'yi korumak, Türk milletinin canını, malını, namusunu e, korumak olan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bir de afet sorumluluğu vermişler.
Evet.
Elindeki o muazzam güçten dolayı.
Hmm.
Ama maalesef mevcut iktidar iptal etti bunu. Neye dayanarak etti? Yerine ne koyacağını zannetti?
Ya nasıl, nasıl böyle bir şey olabilir ya?
Bilmiyorum.
Bak bunu rahat rahat söylüyoruz şimdi. Sen de söylüyorsun. Görünen de ortada. Yani hem deprem bölgesinde yaşayacağımızı biliyorsun. Hem deprem vergileri toplanıyor bu ülkede. Hem de hazırlıksızız ya. Bu nasıl bir şey ya bu?
Ama yani sevgili Fatih, bundan hiç şaşırmamak lazım. Yani bu insanlar hep böyle maden kazalarında üç yüz bir kişi öldü. Takdir ilahi fıtrat kader dediler, geçtiler. Yani hiç kimse sorumluluk almadı. Çorlu'da tren kazasında yirmi beş kişi öldü. Hiç kimse sorumluluk almadı. Yıllarca süründürdüler insanları ya. Yani sonuçta evladını kaybetmişsin. Yani tek derdin olabilir. Bunun sorumluları ceza alsın ki başka evlatlar kaybolmasın. İşkence yaptılar insanlara yani. E, her yerde böyle.
Sen de orman yangınlarında da böyle.
Orman yangınları iki yüz sene önce ormanlarımız yandı ve Türk, Türk, Türk kuş, ateş kuşlarını yok ettiler ya. Bizzat Orman Bakanı yalan söyledi. Çalışmıyor bu uçaklar diye. Ama Orman Bakanı hala geziyor gemi aslanı gibi. Yani suçluyu cezalandırmazsanız bu iş devam eder kardeşim.
Bu arada Orman Bakanı'nın şöyle bir açıklaması var.
Suçlu cezalandırılacak.
Orman, Orman, Orman Bakanı'ndan gittin.
Suçun nispetinde.
Orman Bakanı'nın Vahit Kirişçi'nin şöyle bir açıklaması tuhafıma gitti. Ee, senin de fikrini almak istiyorum. Biliyorsun barajlar e, tehlike altında. Naci Hoca barajlar kontrol edilsin, HES'ler kontrol edilsin dedi. Sultan Suyu Barajı boşaltılıyor şu anda çatlaklardan dolayı. Bakan şöyle diyor, Sayın Bakan, sızıntılar olsa bile bunlar çok önem arz etmiyor diye bir cümlesi var. Barajlarla ilgili. Ya arkadaş, depremin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Şimdi arz etmez. İki gün sonra arz, arz eder. Yani büyük bir artçı yaşanır. O sızıntı büyük büyük olur.
İnanan varsa inansın.
Yarık meydana gelir. Bu nasıl bir mantık? Kabul ediyor musun bu sözü? Ee, Nasuh duydu mu beni?
Yayında biraz kişi var.
Ha, Nasuh duydu mu beni?
Duydum. Ben de dedim ki inanan varsa inansın. Duydum. İnanan varsa inansın dedim ben de.
Evet. Evet yani anlamak.
Ben inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum ya, bu insan aklıyla dalga geçmek gibi bir şey. Peki şimdi peki nasıl şu anda enkazlara en hızlı şekilde, bunu senden daha iyi yanıtlayabilecek birkaç kişiden birisin. Enkaz altındaki insanlara en hızlı şekilde nasıl ulaşabilirler şu andan itibaren?
Ne yapılması gerekiyor?
Yani şu anda gene hava gücü. Yine hava gücü. Yani ulaşılamayan enkazlar nerelerde varsa, çünkü çok geniş bir alana yayıldı burası. Yani bir yerden bir yere insanları kamyonla, jiple, araçla taşımak çok zor. Zaten zamana karşı bir yarış bu. Dolayısıyla bütün enkazların başına yurt dışından gelen, Türkiye'den gelen ki ciddi sayıda kurtarma ekibi geldi Türkiye'ye. Allah'tan yani dünya bize sahip çıktı. Bu çok çok önemli bir şey. Biz nasıl dünyaya sahip çıktık zamanında? Akut olarak Yunanistan'a gittik, Tayvan'a gittik, Nepal'e gittik, Haiti'ye gittik, İran'a gittik, gittik de gittik yani her uluslararası afete. E şu anda da bizim yardıma ihtiyacımız var. Onlar da bize yardım ediyorlar.
Peki Akut e, gidebiliyor mu? Siz neden? Mesela soruyor bir vatandaş. Akut neden gitmedi, neden yok orada diye.
Akut sahada. Akut Derneği gönüllüleri yaklaşık altı yüz gönüllü dünden itibaren sahaya ulaştılar.
Ha.
E, tabii ki onların da ulaşımı zor ve zahmetli oldu. Ve işte kendilerine verilen görevleri en iyi şekilde yerine getiriyorlar diğer bütün kurtarma ekipleri gibi. Yani sahadaki kurtarma ekipleri kahramanca çalışıyor. Sorun geç ulaşabilmeleri.
Geç.
Sorun hava gücünün etkin kullanılmaması, deniz gücünün etkin kullanılmaması ilk dakikalardan itibaren. Çünkü bunun planlaması yoktu. Planlaması olmayınca da son anda oradan buradan nasıl alırız, nasıl buluruz, nasıl yaparız diye baktılar. Halbuki Hatay'da Tugay var.
Ya çok.
Tugay bir saat sonra sahada olurdu bütün lojistik gücüyle birlikte, koordinasyonuyla, kontrolüyle, asayişiyle, asker gücüyle. Çünkü Türk milleti ordusunu her şeyden çok sever. Mehmetçik çünkü Türk ordusu dediğin Türk erkeği zaten.
Evet.
Yani her Türk erkeği Türk askeridir neticede. Dolayısıyla Türk ordusu bizim ordumuz. Ben Türk ordusunun bir mensubuydum, sen mensubuydun, bütün erkekler mensubuydu.
Evet.
Dolayısıyla biziz zaten Türk ordusu dediğin. O yüzden Türk milleti Mehmetçiği gördüğü zaman evladını görmüş gibi olur. Çünkü evladıdır zaten o Mehmetçik. Dün oydu, yarın belki olacak. O yüzden psikolojik destek anlamında da, moral motivasyon anlamında da çok önemli Mehmetçiğin her afette, her acil durumda, her sıkıntıda, her belada Türk milletinin yanında durması. Ama birileri bunu, bundan rahatsız oluyor galiba.
Evet. Şimdi burada e, şu soruyu da cevabını merak ediyorum. Şöyle, çünkü anladığım kadarıyla yönlendiren yok. Yani baksana, yani geç alınan kararlardan bahsediyoruz. Cumhurbaşkanı bile ohal konusunda, helikopter konusunda, şu konusunda otuz saat sonra, yani bu, bu çok büyük bir yönetimsel beceriksizlikten bahsediyoruz ya.
Çok büyük.
Bu kabul edilebilir bir şey değil.
E çünkü plan yok, hazırlık yok. Yani AFAD'ın mutlaka çok iyi bir planı vardı ama AFAD'ın boyunu kat be kat aşacak bir şey çıktı karşımıza.
Başka bir şey.
Yani Türk milletinin bütün imkan ve kabiliyetini seferber etsek bile çözemeyeceğimiz bir problem bu.
Yet yetmez.
Ama derdimiz bu iş sayılar oyunu. Günün sonunda en fazla kaç kişi kurtarabildik, kaç kişiyi kurtaramadık? Sayılar oyunu bu. Bir arama kurtarmacının tek sorumluluğu vardır. En kısa sürede en çok sayıda insana en büyük faydayı sağlamak. Ve bunu yaparken kadınmış, erkekmiş, çocukmuş, yaşlıymış, profesörmüş, yarı deliymiş, işte suçluymuş, e, şu hiçbirine bakmayız biz.
Bakma.
Günün sonunda kaç tane daha fazla insan kurtarırız diye bakarız. Bütün imkan ve kabiliyetlerimizi, bütün kapasitemizi buna göre kullanırız. Gerekiyorsa triyaj yaparız. Kurtarmamız için çok çok fazla enerji ve zaman, kuvvet harcayacağımız bir şeyi feda ederiz. Onun yerine bir kişi feda edip on kişi kurtarmaya çalışırız.
Hmm.
Bu iş sayılar oyunudur. Dolayısıyla zamana karşı bir yarıştır bu.
Şu anda zamana karşı yarışta, e, senin gözlemin ne? E, enkaz altında olan insanlar var. Yani nereye doğru gidiyoruz? O insanların şansı ne? Kurtarılma şansları nedir şu andan itibaren?
Şimdi kış koşulları olayı dramatik bir şekilde zorlaştırıyor.
Meteorolojik koşullar.
on yedi Ağustos'ta böyle bir derdimiz yoktu. Dışarıdaki insan dışarıda terliğiyle, şortuyla gayet rahat günlerce takılabilirdi. Hiç de bir şey olmazdı.
Evet.
Şimdi öyle değil ki.
Evet.
Dışarıda bir saat tutamazsınız hiç kimseyi üzerinde kıyafet olmadan. Ve enkaz altındaki insanlar da maalesef pijamayla yakalandılar saat sabahın dört küsurunda.
Evet.
Ve kim bilir ne şekilde kaldılar enkazın altında. Üzerlerinde bir battaniye, yorgan varsa biraz şansları var. Ama a-, u-, uzak düştülerse bir şekilde üzerlerine alabilecekleri bir şeyden, e, bu soğukta onlar da içeride aynı soğuktalar neticede. Yani dışarıdaki ısı diyelim ki eksi bir, e, içerisi de olsun olsun artı bir. Yani bu insanı hipotermiye sokar bir süre sonra.
Evet. Sokar.
Vücudunu ısıtamazsa hipoterminin sonu aşırı titreme, onun sonu şok, onun sonu ölüm. Yani soğuğa dayanamaz insanlar kış koşullarında.
Ölümdür.
O yüzden bu depremde on yedi Ağustos'tan bile daha hızlı hareket etmemiz gerekiyordu. on yedi Ağustos'ta üç saniye sonra harekete geçti Türk Silahlı Kuvvetleri.
Ama maalesef edemedik. Ya, ya.
üç saniye.
Ya, peki bu o askeriyenin elindeki o planı neden rafa kaldırıyorlar? Yani bu kanıtlanmış, kendini kanıtlanmış, yani, e, bu neden ya?
Ya.
Bu neden kaldırılıyor bu plan yani?
Bunu bence A K P'ye sormak lazım, iktidara sormak.
Ha, aynen, aynen. Tabii cevabı sende yok da.
Neden yaptınız kardeşim bu işi diye. Yani bunun sebebi ne? Hangi akılla yaptınız bunu diye yani. Artı askeri hastaneler biliyorsunuz kapatıldı. Yani o datalar sonuçta bir, a-, kendi askeri hastanesi olmayan bir ordu yok dünyada.
Evet. Evet.
Yani bizimki gibi böyle çok nitelikli, çok savaşçı ve savaşmak zorunda kalabilecek, e, kendi askeri hastanesi olmayan bir ordu yok dünyada.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Biz varız sadece.
Doğru söylüyorsun.
Ve bu, bu bakın bu aynı Emasya protokolü gibi. Bu bir uzmanlık, bu bir yaşanmış tecrübelerden ders alarak bir sonraki sistemi daha mükemmel hale getirmek demek. Afetlerle mücadelede başarı dünden daha iyi olmak. Her afette biz yeni şeyler öğrenip daha iyi hale getirdik Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu Emasya protokolünü ve askerin bu konudaki lojistiğini, eğitimini.
Yes. Şu anda uygulanmıyor mu o? Kesinlikle rafa mı kaldırıldı yani? Yok.
Yok ki öyle bir yasa. Öyle bir yetki, askerin öyle bir görevi yok şu anda.
Başka bir isimle olabilir mi? E, bilemedim. Ha, öyle bir görevi yok. Eee, bir dakika.
O görevi sadece hükümet direktif verirse yapabiliyor.
Evet. Anladım, anladım.
O yüzden gecikti bu iş zaten.
Ee, bir dakika. Bir dakika. Özgür, senden bir şey rica edebilir miyim? Nasuh da karşımda. AFAD'ın iki bin yirmi üç bütçesine bakabilir misin? AFAD'ın e, genel bütçeden e, AFAD'a ayrılan bütçe ne kadar bir bakabilir misin? Çok merak ediyorum çünkü. Yani deprem ülkesinde yaşıyoruz e, ve e, buna e, karşı bu depremle mücadele edebilecek en nadide kuruluşlardan bir tanesi AFAD'ın bütçesi nedir? Ona bir bakarsan sevinirim. Nasıl? Bir de yeni binalar da yıkılıyor. Yani bunlar deprem yönetmeliğine göre.
Ya bu Fatih abi bu en korkunç şey ve en çok endişe etmemiz gereken şey.
yapıldı.
Çünkü biz hep şunu söylüyoruz yıllardır, ben de söylüyorum, herkes de söylüyor, bütün bu konuyla ilgili insan da. iki bin öncesi depremler daha riskli. iki bin sonraki sonrası binalarla ilgili endişelerimiz daha az. Hele iki bin yirmi iki yirmi üçlere yaklaşıyorsanız çok büyük neredeyse endişemiz yok.
Hı.
Çünkü, e, yönetmelikler çok çok değişti doksan dokuzdan sonra. iki bin yedide çok daha iyi bir yönetmelik oldu. iki bin on küsurlarda daha da iyisi oldu ve mükemmel bir yönetmeliğimiz var. Ama denetim hala yokmuş.
Evet.
Bunu anladık.
Evet.
Bu çok üzücü ve çok endişe ettirici bir şey. Ben şoka girdim bir yıllık, iki yıllık binaların yıkıldığını görünce, hele korkunç şekilde yıkıldığını görünce, yani böyle bir yeri çatlamış, yan yatmış falan da değil. Olduğu gibi inmiş bina aşağıya. Bu maalesef süper tehlikeli bir durum. Çünkü yeni binalara da güvenemeyeceğiz artık o kadar.
Ya evet. Aynen gerçekten.
Bence burada yapılacak şey şu.
Yeni binalar verdik birkaç yerde. Yıkılan binalar vardı. Ya yeni iki yıl önceki binalar yıkılıyor ya.
Çok kötü bir haber. Çok kötü bir haber. Bence şu anda bütün o bu binaları yapan müteahhitler, kontrolörler, altına imza atan herkes, bunların hepsinin tespit edilmesi ve bunların bırakılmaması.
Nasıl? Bunların olmayacağını biliyorsun değil mi?
Yo, çok fena olacak.
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Çok fena olacak.
Yani ya
Çünkü yasa var. Yasa da ona göre de değişti yasa. Artık bu insanlar yıkılan binadan sorumlular.
İnşallah.
Altına imza attıkları binadan yeni yönetmeliklerle sorumlular.
İnşallah.
O yüzden bunların hiç hepsinin peşine düşülmesi lazım. Bakın bu işler şöyle çözülür. Ee, siz eğer suçu ve suçluyu yargılamaz ve cezalandırmazsanız, serbest ve başıboş bırakırsanız başkaları da o suçu işlerler. Çünkü bakar kardeşim burada bir sorun yok. Yani kısa sürede kâr edeceğiz ama bunun cezası yok. Bir şekilde affoluyor, şu oluyor, bu oluyor. Türkiye suçluları cezalandırmaya başladığı gün, gerçek suçluları, o zaman durum değişir.
Şu anda e, son e, can kaybı yine AFAD tarafından açıklandı. E, altı bin dokuz yüz elli yedi vatandaşımız hayatını kaybetti. E, yapılan son açıklama. AFAD'ın bütçesi sadece iki buçuk milyar T L. <laughs> AFAD'ın bütçesi arkadaş ya. Bu komiktir ya. Diyanete otuz sekiz milyar dolar, otuz sekiz milyar T L ayırıyorsun.
Yani.
Deprem ülkesisin. E, fay hatlarını biliyoruz hepimiz. Sadece iki buçuk milyar T L ile döndürmeye çalışıyorsun.
Ki AFAD da çok sevdikleri bir kurumdur ha. AFAD'ı el üstünde tutarlar acayip derecede. Yani çok değer verdikleri bir kurumdur bir taraftan da AFAD. Buna rağmen demek <clears throat> Evet.
Bu mudur yani? Bütçe olarak bu mudur?
İşte evet. Diyaneti daha çok seviyorlar demek.
Yani bu, evet. Bu bütçeyle, bu bütçeyle neye müdahale edebilirsin? Peki onu daha sonra e, başka başka bu konuyu da başka başka insanlarla da konuşacağım. E, tabii e, deprem konusunda da müdahale konusunda da bilgili bir insansın. Bundan sonra ne bekliyor bizi? Yani e, deprem, evet iki büyük deprem yaşandı. yedi nokta yedi, yedi nokta altı artçılar var. Bu ins- hala daha devam edecek bu değil mi? Yani binalara girmemek gerekiyor. Bir uyarılarını yapar mısın insanlara? Lütfen.
Tabii tabii. Yani Bu bir deprem fırtınası.
Ne yapmaları Gerekiyor?
Bu normal bir deprem değil. Yani, e, dünyada üçüncü kez meydana gelen iki tane çok şiddetli büyük depremin iki ayrı fay hattında birbirine bu kadar yakın yüz kilometre gibi mesafede üst üste, yani sekiz on saat arayla, e, pa-, patladığı böyle bir şey dünyada da çok çok ender.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten biz, e, şu anda çok acı bir tarihi yaşıyoruz. Yani tarihi bir, e, süreç yaşıyoruz biz şu anda. Yani tarihe geçecek ve, e, çok çok uzun yıllar on yedi Ağustos'tan çok daha ağır iz bırakacak, unutulmayacak, çok büyük dramlar, trajedilere sahne olacak ve, e, çok büyük acılara yol açacak bir, e, çok acı bir tarih sürecin içindeyiz şu anda.
Evet. Evet.
Yani şu andan itibaren de yine önceliğimiz aynı, hayat kurtarmak. Mümkün olduğu kadar daha çok sayıda insan kurtarmaya odaklı hareket etmemiz lazım. Bunu yaparken dışarıda kış koşullarında kalmak zorunda kalan işte çocuklar, bebekler, hamileler, yaşlılar, engelliler, e, dezavantajlı durumda olanları da ihmal etmeden iki süreci birlikte yönetmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
O insanlara psikolojik destek bir taraftan, insani yardım bir taraftan, işte eğer kö-, köylerine, evlerine, memleketlerine, komşularına bir, bir yerlere gitmek istiyorlarsa onların nakili zaten yapılıyordur. Bunların hepsi planlanıyordur bir taraftan ama ben tabii bir kurtarmacı gözüyle mümkün olduğu kadar daha çok insan kurtarılmalı. En önemli konu o diye bakıyorum sürece. O yüzden, e, arama kurtarma konusunda çok iyi bir kriz merkezi oluşturarak, e, sahadaki bütün ihbarları alarak, yani sırf sosyal medyada dünyaca, dünya kadar ihbar var. Şunu duydum, e, CİMER bir sistem kurmuş. CİMER'in altında insanlar ihbarlarını işte şu apartmanda, şu dairede, şu sokakta, şu telefon numarasında kaza şey var, kayıp var, e, diye yazdıklarında CİMER mutlaka onu AFAD'a yönlendirip bir şekilde ilgileniyorlarmış.
Evet. Evet, evet. Evet.
Yani insanların, e, kayıp ihbarlarını CİMER'e yönlendirmelerini öneririm.
Bulunması konusunda.
Çalışan bir sistem kurmuşlar. Duydum yani bunu.
Hı hı. Peki insanlar evlerine daha ne müddet giremeyecekler?
E,
Yani bu nasıl bir, e, e, süreç alacak? Yani hava, kış koşulları, üşüyorlar, çadır yok şu anda, e, kentler yok.
bence Valla şimdi o bölgenin, o bölge muhtemelen bir şekilde bazı yerler komple tahliye edilecek. Yani sizin binanız yıkılmasa da tahliye edilecek. Çünkü etrafta hiçbir şey kalmadı.
Yıkılacak.
Yani ne, ne market kaldı, ne bakkal kaldı, ne bir, e, sosyal alan kaldı. Hani sizin binanız ayakta kalsa ne olur? Ne yapacaksınız ki o enkaz yığının içinde?
Evet, aynen.
O yüzden orada yeni bir planlama yapmak gerektiğini düşündüğümü söyleyebilirim. Benim, e, hep şöyle bir düşüncem olmuştu İstanbul'un da de, derdini çözmek için. Anadolu'da yeni kentler kurmak gerekiyor. Yeni cazibe merkezleri kurmak gerekiyor. Belki bu depremi de fırsat bilip, e, bu Doğu Anadolu, Doğu Anadolu fay hattı üzerinde bulunan bu bölgeleri biraz kenarlara kaydırıp yeni ve daha hiç kullanılmamış alanlarda sıfırdan kentler kurulabilir. Bir, bir iki milyonluk, birkaç milyonluk şehirler kurulabilir. Ama tamamen planlama yapılarak, yani o bölgedeki çıkan, e, tarım ürünleriyle, yapılan hayvancılıkla, o, o, buna dayalı yap-, kurulacak organize sanayi bölgeleriyle, fabrikalarıyla, işte sosyal donatılarıyla, işte park bahçeleriyle, altyapısı, üst yapısıyla, e, yeni konutlarla yeni şehirler kurmak gerekiyor bence. Bence bu Doğu Anadolu fay hattında, e, on şehrimizi yerle bir etmesini, bütün acıları ve korkunçluklarını bir kenara bıraktıktan sonra bir fırsat olarak görmek ve bölgede tamamen yeni kentler kurmak gerekiyor. Bu hem büyük şehirlerdeki aşırı nüfus baskısını da, e, azaltacak bir unsur olacaktır.
Şimdi
E, hem de çok daha modern ve sağlıklı şehirlerde insanları yaşamamızı sağlayacağımızı, e, düşünüyorum.
Evet. Bir, bir iki sorum daha var.
E,
Bir de yollar var. Otoban, viyadükler gitmiş. Şimdi bir şey soracağım. Bilmediğim için soruyorum. Yani bu gerçekten, e, yani bu deprem bu yolları böyle kabartabilir mi? Yoksa bu yollar yapılırken bunun fizibilite çalışmalarında buradan fay hattı geçiyordur, geçmiyordur. E, yolların kabarması, çökmesi, viyadüklerin zarar görmesi, otoba, otobanın kısmen zarar görmesi. Bu, bunlar e, imalattan mı kaynaklanıyor yoksa yeterli fizibilite çalışması yapılmadığından mı kaynaklanıyor deprem bölgesinden gelen görüntülerde?
Şimdi bence, e, şöyle bir yorum yapabilirim buna. Bu
Normal midir yani yolların kabarması bu depremde?
Bu tabii, yani fay hattı, yani bu şekilde bir depremde normal. Yani bir, e, bu yedi nokta yedi büyüklüğündeki deprem, Kahramanmaraş'ta Pazarcık'ta meydana gelen deprem, bundan bir önceki beş yüz on sene önce.
Hı.
bin beş yüz on üç, yedi nokta dört.
Evet.
Yani beş yüz on yıldır uyuyan bir fay canlandı.
Uyuyan bir